Değerli halkımız, değerli yurttaşlarım, değerli demokratik solcular. Demokratik Sol Parti'nin zihinsel devrim projelerini sunuyorum. Birinci projemiz 1. Türkiye Cumhuriyeti'nin envanterini yapmak. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm yüzölçümlerini masaya yatırıp tüm bilimsel boyutlarıyla, akıl ve bilim boyutuyla yüksek teknolojiler, yüksek argeleri kullanarak Türkiye'nin yüzölçümünün tamamının envanterini yapmak. Sebep, bugüne kadar ne Osmanlı'da ne Cumhuriyet'te halen Türkiye'nin yüzölçümünün tamamı üzerinde bir envanter yapılmış değil. Dolayısıyla envanter yapmak demekle Türkiye'deki yeraltı ve yerüstü tüm kaynaklarımızın daha etkin, daha verimli, daha rantabil olabilmesi için bunu yapmak zorundayız. İşte bu bizler için bir zihinsel devrim projesinin ilkidir. İşte bu bizler için ideallerimizdeki Türkiye'nin çağın gereklilikleriyle, çağın bilimsel boyutlarıyla yapılması gereken en büyük önceliğimizdir. Bunu yaptıktan sonra göreceğiz ki dededen kalma yöntemlerle bugün Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını daha etkin ve verimli kullanacağımızı göreceğiz. Yani Türkiye'yi şu an resmini çekip ortaya koyduğumuzda şunu görüyoruz. Şu an Türkiye'de ne kadar tarım alanı olması gereken bölge varsa görüyoruz ki orada fabrikalar kurulmuş, oralar tamamen yerleşim alanı olmuş. Ne kadar yerleşim bölgesi olması gereken bölgelere baktığımızda ne yazık ki oralar tarım bölgesi olarak kullanılmakta, diğer yerler tamamen verimsiz bir konumda kullanılmakta. Dolayısıyla bu tezatla ülkenin yeniden yapılanması, yeniden dizayn edilmesi ve yeniden inşa edilmesi gerekir. İşimiz zor ama mutlaka bunun yapılması lazım. Dolayısıyla bu yapılması gereken durum aslında bir nevi sistem değişikliğidir. Hani herkes zaman zaman konuşur. Türkiye'de sistem bu olduğu sürece hiçbir şey değişmez. Gelen giden herkes birbirinin aynı derler. Bahsettiğimiz sistem olay şudur.
İki tür politika vardır. Bir, devlet politikası, iki, hükümet politikası. Bu bahsettiğim proje, Türkiye'nin, ülkenin tamamının bilimsel boyutlarıyla envanter yapılması bir devlet politikasıdır. Ve bu politika 5 yıllık, 10 yıllık, 20, 50, 100 ve 500 yıllık politikalar gerektirir. Bu yüzden de mutlaka devletin bu konuda yol ve yön gösterici olması, hatta bunu sonuna kadar takip edecek bir devlet politikası olması gerekir. Hatta şunu söyleyebiliriz, böyle ciddi bir envanter projesini devlet anayasaya koyup hiçbir hükümet tarafından değiştirilmesi mümkün olmayan bir sistem haline getirmesi lazım. Çünkü bu bir beka sorunudur. Çünkü bugün dediğimiz gibi verimsiz kullanılan topraklarımızın, yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızın ne kadar verimsiz kullanıldığını hepimiz bilmekteyiz. Şu an düşünebiliyor musunuz? Bizler de şu an Kuzey Yarımküresindeyiz ve dünyanın Kuzey Yarımküresindeki ülkelere baktığınızda dünyanın en zengin ülkeleri sınıfına girerken biz de aynı yarımkürede olduğumuz halde neden fakiriz? İşte tek sebep ülkemizin yeraltı yerüstü kaynaklarının envanteri yapılmadığından dededen kalma yöntemlerle, alışılagelmiş yöntemlerle ülkemizin kaynaklarını tamamen verimsiz kullanmaktayız. Bu yüzden bu bir devlet politikası olması lazım ve köklü, ciddi değişiklik olması lazım. Diğer bir deyişle baş aşağı duran bir sistemi ayakları üzerine dikmenin tek yolu var. Bu da zihinsel bir devrim niteliği taşıyan mutlaka envanterin yapılması ve bunu devlet kalkınma planlarıyla mutlaka hayata geçirecek şekilde dizayn etmesi lazım. Çünkü devletin de artık bu politikaları bir anayasal güvenceye dayandırması lazım. Şöyle düşünelim. Şu an ülkemizde ezelden bugüne kadar tarımla övünürdük. Ve şu an tarımda görüyoruz ki diplerdeyiz. Yeraltı kaynaklarımız dünyanın neredeyse %17'sini teşkil edebilecek çok nitelikli kaynaklarımız olduğu halde ne yazık ki bunu biz dünya insanlığına olsun kendi ülkemizin refah seviyesini arttırıcı hiçbir şekilde yararlanamıyoruz. Bu anlamda mutlaka devletin yol ve yön göstericiliği yaparak, hatta gerekirse bu tür unsurları devletin kendisinin kollarını sıvayarak mal ve hizmet üretimine de geçmesi gerekecek.
Özellikle iklim konusunda da devletin mutlaka bir el atması gerekecek bu duruma. Bakın, bizde bir ağaçlandırma sorunu yaşamaktayız. Oysa bu politikanın içerisinde, bu projenin içerisinde bir de şöyle bir durum söz konusu. Türkiye bugün 85 milyonsa ve bu 85 milyonun ortalama yaş sınırı 40'sa şöyle bir projemiz, bu projenin bütünleyicisi olan bir projemiz daha var. Her birey, her Türk vatandaşı mutlaka her yıl bir ağaç dikmesi gerekir. Yaşı oranında ağaç sahibi olması gerekir. Dolayısıyla bu ağaçlarda rastgele ağaçlar olmaması lazım. Zamanında bir çam ağacı furyası başlamıştı ve çam ağacını iyi incelemek lazım. Bazen çam ağacı bazı bölgelerde verimlilik getirirken bazı bölgelere tarımda verimsizliği getirmektedir. O yüzden bölgenin niteliği gereği hangi ağaç, hangi tarım ürünü oluşturulacaksa bilimsel argelerle bunlar dillendirilip, bunlar ortaya konup ona göre ağaçlandırma yapmamız lazım. Dolayısıyla 85 milyonu ortalama 40 yaşla çarptığınızda milyar ağaçlar olduğunu göreceğiz ki bu salt çam ağacı değil, bölgenin niteliğine dayalı, o bölgenin tarımını, o bölgenin iklimini geliştirebilecek, dönüştürebilecek ve refah seviyesini artıracak bir ağaçlama çalışması şarttır. Milyarlarca ağacın ülkemize dikildiğini düşünün. O hazine arazileri tamamen çorak konumunda. Buraları ağaçlandırdığımızı düşündüğümüzde, inanın bana diğer çevre ülkelere baktığımızda petrolden de kıymetli, diğer madenlerden de altından da kıymetli bir ağaç örtüsüne, bir yeşil örtüye sahip olacağız. Dolayısıyla bu ağaçların büyüdüğünde gelecek nesillerin geleceğini garanti altına alacağını da biliyoruz. O yüzden mutlaka ileride her kişinin mutlaka yaşı oranında ağaç sahibi olmasını zorunlu kılacağız. Ve bunu mutlaka devletin önceliğinde, devletin yol ve yön göstericiliğiyle mutlaka bunu yapmamız gerekecek. Bugün baktığımızda çelişki şu, orman vasfını kaybetmiş araziler deyince yine tam tersine bütün bu arazileri tamamen tekrar orman vasfına çevirmemiz lazım. Çünkü gelecek yeşil örtüde, yeşil örtü iklimde, iklim yaşamın ta kendisinde.
Sadece bununla kalmayıp bu projenin devamı olan, bütünleştirici olan tarım alanlarının bile ekilip biçilirken mutlaka bir sınırlama da, ona da bir dizayn, ona da bir tasarım gerekecek. Tarım alanı dediğimiz alanlarda mutlaka tarım alanının %15'ini ağaçlama ve çiçekleme ayırmamız lazım. Yani diyelim kişinin 10 dönümlük bir arası varsa bunun %10'unu çevresini ağaçlandırmadan ve kalan %5'ini de çiçeklerle donatmadan o alanı ekip biçemez. Bu devlet politikası haline gelmesi lazım. Çiçek deyip geçmeyelim. O çiçeklerle de arıların ve diğer doğadaki iklimi ve tarımı geliştiren diğer arı ve arı benzeri durumlarında canlanacağını, arıların beslenerek arıların çoğaltılması da zaten yeşil örtüyü ve tarımı daha da elverişli hale getireceğini hepimiz biliyoruz. Bu zorunlu olmalı. Dolayısıyla ağaçlama ve çiçekleme de yine anayasal bir madde olmalı ve gelen hükümetler tarafından değiştirilmemesi gereken birer hükümet politikası değil, devlet politikası olması lazım.